Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde.
Hayat yolculuğumun en başından beri beni besleyen, üzerimden dua hiç eksik etmeyen, benim için her an endişelenen, bana rehberlik eden ve her arayışımda beni destekleyen kişi sendin.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez.
Anneciğim, ihtiyacım olan sevgi için her gün orada olduğunu biliyorum.
Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında.
Anneler Günü kutlu olsun.
Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.